Özlemce Yemekler'de bugün sushi çiğ köfte yapıyoruz. Malzemeler açıklamalarda. Şimdi köftemizin yapılışına geçiyoruz. Yoğurma kabına esmer bulgurumuzu alıyoruz. Üzerine çiğ köfte harcı ilave ediyoruz. Hepsini karıştırıyoruz. Sıcak su ekliyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Üzerini kapatıp 20 dakika dinlenmeye alıyoruz. Çiğ köftemizi yoğurmaya başlıyoruz. Haşlanmış ve rendelenmiş patates ekliyoruz. Sıvı yağını veriyoruz. Tuzunu ilave ediyoruz. Biber salçası ekliyoruz. Bütün hepsini yoğuruyoruz. Çiğ köftemizi yoğurduk arkadaşlar. Homojen bir hal aldı. Lavaşımızı tezgahımıza alıyoruz. Bıçakla kenarlarını düzeltiyoruz. Çiğ köfte koyuyoruz. Elimizle çiğ köftemizi her yere eşit şekilde yayıyoruz. Köftemizin üzerine streç filmi koyuyoruz. Bunu yapmamızın nedeni daha rahat sarabilmemiz için. Çiğ köftemizi ters döndürüyoruz. İçerisine marul, kornişon salatalık turşusu ve rendelemiş olduğumuz havucu koyuyoruz. Şimdi köftemizi sarıyoruz. Köftemizin üzerine nar ekşisi sürüyoruz. Köftemizi mısır cipsine buluyoruz. Hazırlamış olduğumuz köftelerimizi rulo olacak şekilde kesiyoruz. Sushi çiğ köftemiz hazır. Herkese afiyet olsun. Özlemce Yemeklere abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen.